Selamünaleyküm arkadaşlar, dostlar. Bugün aşırı derecede modum çok düşük. Ben uzun zamandır, ne zamandan beri diyorum PUBG'ye başlayacağım, şöyle olacak, böyle olacak, ekipmanları falan toparlayacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Montajı halletmeye çalışıyorum bir yandan. 2 tane hesap kaptırdım ya. Vallahi billahi 2 tane hesap kaptırdım ya. Daha demin bir tane hesabım vardı. Ben zaten onu sizlerle paylaşacağım. Şuradan açayım ben size. Diyeceğim onu ben zaten videoya eklerim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanala. Bu ben size gösterdiğim hesap şu anda çalındı arkadaşlar. Ben hesaba girdim. Ben şu anda Facebook'umu komple çaldı. Göstereceğim. Şu benim hesabım. Şu anda Facebook komple değiştirdi. Şuradan da değiştirmeye çalıştı. Artık hangi orospu çocuğu yaptıysa onun ben anasını sikeyim. Abi şu saatten sonra hileli oynayacağım. Şurada verdiğim emeklere bakın Allah aşkına ya. Şu hesabın verdiğim emeklere bakın ya. Bayrağı değiştirmiş. Şurada vicdani retçi silah uzmanı komple almıştım. Üstün başarı 13. silah uzmanı. Hepsini almıştım abi. Yazık günah değil mi şimdi? Hindistan'a çevirmiş bir de. Hah. Giremiyorum. Facebook'a giremiyorum. Çıldıracağım. Allah çarpsın çıldıracağım ya. Çıldıracağım, böyle bir şey yok ya. Hesap şu anda gitti, çöp oldu. Bir maskaralı hesabım var. O gitti. Şuradan bilgisayara girmeye çalışıyorum. Oradan da girmiyor. Giremiyorum. Facebook'umu çaldı, giremiyorum. Hiçbir şekilde giremiyorum. Ha şu saatten sonra ne olur bilemiyorum. Ben şuradan ne hesabıma girebiliyorum. Facebook'umu çalmış. Bir tane hesabım vardı zaten, maskara 6 seviye jantidir, odur, şudur. Bir sürü emek verdim ya. Vicdanı retçiyi aldım, silah uzmanını yaptım. 6. sezondan beri oynuyorum. Ki diyorum ekipmanları falan toparlamışım. Onu yapmışım, bunu yapmışım. Yeni kendi imkanlarımla yaptım ya. Kendi imkanlarımla bir yere gelip bir şeyler yaptım abi ya. Bir insanın aksiliği bu kadar olur ya. Vallahi billahi bu kadar olur ya. Kur'an çarpsın yazık günah ya. Verdiğim onca emeğe yazık günah abi.
Bir ya Allah çarpsın. Vallahi anlamış değilim ya. Ben anlamış değilim. Ekipmanları ben bu şekilde toparlamışım. İstediğim bir şey olmayacak zaten. İstediğim bir şey kabul olmayacak zaten abi. Cidden istediğim bir şey kabul olmayacak. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, ediyoruz falan filan derken hep böyle bir aksilik, hep böyle bir sıkıntı. Abi iki tane hesap yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya. Allah çarpsın yazık günah ya. Kod abi, kod mod gelmiyor ki. Ben şuradan şifreyi değiştirmeye çalışıyoruz. Şifremi unuttum. Kod gelsin. Of, of. Günah ya. Vallahi billahi cidden yazık günah ya. Kur'an çarpsın yazık günah ya. Dedim dostlar için beraber eğlenelim. Şunu yapalım, bunu yapalım. Hiçbir şey olmuyor abi. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor ya. Ya mobil hesabı gider, ya Mobile Legends hesabı gider. Nerede yanlış yapıyorum? İnsanlara güvenerek zaten o ayrı bir sıkıntı. Yani bilmiyorum abi, benim gibi insanlar ne istiyorsunuz ki ya? Her şey bir aksilik. Her şey bir sıkıntı. İstediğin emek karşılığını alamıyorsun. O ayrı zaten. Ya. Bir hesabı zaten o kadar emek vererek bir yere geldim. Tamam, emek vermeden gelsem eyvallah. Sonuçta 6. sezondan beri devam edip sürekli Royal Pass'lar açıp sürekli bir maskarayı yükseltmek. Sırf diyorum ki yayıncılık için bir şeyler yapayım. DLive'a gireyim, Twitch'e gireyim. Ben şu anda bende heves kalmadı zaten. Şu anda yaptığım bir şeyler vardı. O da gitti zaten. Yok, hiçbir şey kalmadı. Tükendim ya. Yemin ederim ki tükendim ya. Nasıl, nerede artık nasıl vallahi anlamış değilim. Cidden anlamış değilim ya. Bırakmayacağım ama. Bırakmayacağım arkadaşlar. Çünkü PUBG Mobile haksızlık yapıyor. Gerçekten haksızlık yapıyor. Hile kullanmadığın halde banlatması olsun. Ayrıyetten o kadar sıkıntı çıkaran insanlar varken o kadar sıkıntı çıkarıyorsunuz. Falan filan çok örnek var.
Aşırı derecede örnek var. Şu saatten sonra arkadaşlar ben hile kullanacağım. Hile kullanıyorum. Hile de kullanacağım artık. Beni artık böyle tanıyın, böyle bilin. Ha, iyi bir şey mi? Benim açımdan iyi bir şey artık şu saatten sonra. Ben artık yayınlarıma hile olarak devam edeceğim anasını satayım. Bir değil. Tamı tamına 2 tane hesabım çalındı. Bundan sonra hile abi. Ya Hero ya Mero. Neyi?
O sana bir tane kod atmışız.
Evet.
O kodu bize versen sana istiyorsan yeni bir tane kod vereyim. Onu sen bana söyle, ben sana hesabını bulayım.
Hı hı. Kod gelmiyor ki. Nasıl?
O hesabını buluyoruz.
Hesabımı buluyorsunuz.
Evet.
Ki umut değil ama bakayım bir. Sizin de canınızı sıktım. Gerçi izlenmiyor videolar ama olsun. Hesabım çalındı ya, artık şu saatten sonra hileyle açacağım. Hileyle gireceğim artık. Madem öyle ya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün böyle bir gireyim dedim. Böyle bir içerikle gireyim dedim. Tam her şeyi ayarlamışım biliyor musun? Tam yayınlara başlayacağım falan filan derken. Gördüğünüz gibi. Olmayın arkadaşlar. Videoları izlemeseniz de olmayın. Sıkıntı yok. Ama farklı içeriklerle de geleceğim, haberiniz olsun. Allah'a emanet olun şimdilik.